Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kasılar.
Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
Korkak bebeği koru.
Korkak bebek değil arkadaşlar, görüyorsunuz korkudan ağzı açılmış kocaman. Gözleri patlak, çok korkuyor. Ve onu tehlikeli şeylerden koruyacağız. Hadi oyunumuza geçelim.
İlk ben.
Başla bakalım kızım. Zaten ikinde yardım ediyor sana. Evet. Aa, güzel. Saf saf bakıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Sadece etrafa bakıyor. Aha, kafasına bomba düşecek. O bombayı ne yapacaksın? Bu sana gösteriyor. Bir iki el böyle gösterecek. Yanarsan alırım. Yanarsan alırım. <laughs> Asla. Asla. Bekleyeceksin. Bak burada sana diyor ki şunu çiz diyor şöyle. Çocuğu korusan sen de alabilirsin. <laughs> Bizi kandırdı resmen. Yusra onun dediğini çiz kızım.
Ama
Ben ellemiyorum, sen çiziyorsun. Kafasına düşmesin. Ha, indir, çek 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 çek. <laughs> Bak şimdi şunu şuradan alacağız. Şuradan alacağız. Tamam. Çok iyi, tamam, müthiş.
bom bom.
Hey, çocuk sevinmeye başladı. Ayıldı artık. Saflıktan çıkıyor. Devam et. Ha, bunun üstüne bomba gelecekmiş. Oo, güzel. Bombayı kurtardık. Dön dolaş oyna. Hadi bakalım. Aha. O zaman şunu şuradan alacağız. Çocuğa gelmemesi için. Aslında bir tane çocuğa patlattırabilirdim topu. Deneyelim mi? Bence deneyelim bu el.
Evet.
Bakalım çocuk nasıl bir tepki.
Şimdi ben yapacağım. Hep sen yap.
Aa, kafasına düşecekmiş, yardım et diyor. <laughs> Bana ne ya, gitmeseydin oraya. Bırak kafasına düşsün. Bırak düşsün, bırak. Çocuğun kafası patladı resmen. Koy aşağıya onu. Yok, kurtarmaz. Kızım sen neyden koruduğunu bile bilmiyorsun. Ne çiziyorsun bir tane? Geçti artık. Bu kadar. Yağmurdan koruyacakmışız çocuğu. Ama ben bunun kafasına bir şey düşüreceğim şimdi. <laughs> Dayanamıyorum çünkü, anladın mı? Tepkilerini merak ediyorum. Nasıl bağırıyor, nasıl çığırıyor. Ah, bana mı sordun oraya giderken? Ha? Ne oluyor oğlum? Niye ağlıyorsun?
Bir şey olacak mı?
Oğlum bir şey yok, alt tarafı yağmur yağdı ya. Nasıl ağladığını görmek ister misin bak? Diyor. <laughs> Hey, kurtardın beni Şeyh abi. Gene mi yağmur? Oğlum alay etme ya. Yağmur yağsın bize ne ya? Koru hadi. Ne oluyor oğlum? Vallahi durduk yere kendini yere attı. Şuradan şöyle çıkartalım. Şöyle koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Aa! Yağmur değil mayın atıyormuş. Vay hain vay. Bu nasıl bir bölüm ya?
Alt tarafı yağmurdu.
Huu. Diğeri yağmurda da yağmurda da ağlıyor bu bebe. Şimdi ne geliyor? Bunda ne var ki? Bunu ben yaparım kardeşim. Ah. Yapamıyorum. <laughs> O zaman çocuğu daha korunaklı bir yere alalım.
Karalı bence.
Ayvayı yedik. Çocuğa geliyor mu? Oğlum dokunmaya vallahi ne kadar narin bir bebemişsin sen ya. <laughs> Allah Allah ya. Atıp atıp kendini yerlere duruyor ya. Hayret bir şey. Diyor böyle. Oyun kastı. Oğlum gene ne oldu? Bak bak bunlar nereden geldi? Bak değecek mi ölecek çocuk. Allah Allah. Ne oluyor ya? Oyuna bak sapıttı. O mayınlar patlıyor bence. Daha güzel bir yer yapalım. Ben sen dedim aşağıdakiler. Bir dakika biz bölümü geçmişiz. Şunu bir korunaklı yere alalım mı biz? Şunu alalım şöyle. Yapacak hiçbir şey yok. Ben başka bir şey yapamıyorum çünkü bak korumamız lazım onu. Patlayacak mı? Abi bu ne ya? Gökten mayın mı yağarmış? <laughs> Saçmalığa bak sen.
<laughs> Aşağıda düşüyor.
Aşağıda düşüyor. Her yerden düşüyor. Aha! Bunu sen yapar mısın? Şimdi kafasına büyük ihtimal bir meteor ya da kaya düşecek. Yusuf'un onu koruması gerek yok. Yere yapıştırsa yeter diyecektim. Evet. Tamam. Çocuğun kafasına gelmesin yeter kızım. Tamam tamam abartma. Allah Allah. Şunu yapacağım bak. Önce çocuğu güvenliğe alacağız bak. Önce çocuğu güvenli bir yere alıyoruz bak, tamam mı bak. Ona değmeyecek. Yoksa ortalığı yıkıyor, tamam mı? Şuradan şöyle. <laughs> Şuradan salalım gitsin. Değil mi oğlum? Bak hele. <laughs> Ağzı kapandı ha. Ağzına ne oldu? Böyle bu kadar ağzı büyük bir insan ben görmedim ya. Şöyle yapalım. Patlama! Neredeyse patlıyordu.
Ver. <laughs>
Ama kafasına bir şey düştü. Gene mi bu bulut geldi? Ne atacak acaba aşağıya?
<laughs> Çocuk şey oldu kızım, patladı resmen. Tamam. O gitmiyor, ne oldu? Yusra ne yapıyor? Boynu kırıldı çocuğun. <laughs> Kızım birleştirsene aşağıyla. Bulutu elleme. Bulutu elleme. Bulutu bozarsın oyunu. İlla bozacak ya. Ucundan çocuğun yüzü patlıyordu da neyse hadi dedi kurtaralım oyunu. Müthiş. Devam et bakayım. Bunun içinden ne çıkacak? Gene mayı... Ver kızım, geçmiş olsun. Bu çocuk... Hiçbir şey yapmasak zaten gelmiyormuş ki. Bir şey yapmaya gerek yokmuş, kurtulduk. Kurtulduk oğlum, hadi artık bekleyip durma orada öyle.
Alt tarafı bu yağmur. <laughs>
Vallahi. Ah. Oo! <laughs> Şimdi vur oğlum. Aha da kurtuldu çocuk. Tamam. Sıradaki bölüme geçer misin bebeğim? Ne geliyor?
Ne mi geliyor?
Aha. Bundan ne basiti ne var ki?
Ha. <laughs>
Bu mu yani? Biraz kolay gönderin. Zor gönderin ya. Allah Allah. Allah. Bu buraya vuracak. Kafasına düşecek. Bu buradan direkt kafasına vuracak. Deneyelim bakalım. Ben sana ne dedim? İki tane topu beyninde patlattı adamın. Şimdi.
Yok.
Oğlum bir şey yapmadım. Heyecanlanmayın ya. Allah Allah. Şunu şuradan alalım. Şunu da şuradan. Tamam bitti. Ay sınırda kaldı çocuk. Neredeyse kafası paramparça oluyordu.
Ama niye kapısı kapamaman kamçı oluyor?
Ha. Kızım oyunun amacı onu kurtarmak. Top kaldı orada. Top da küçük bir şey değil.
Yani.
Allah'ını seversen dağı yerinden söküp getirmişler, çocuk kafasına koymuşlar ya düşecek diye. Bunu sen yap, karışmıyorum. Hadi bakalım ne oluyormuş. Ne olur bana yardım edin. Evet, ne oluyor? Tebrik ediyorum seni. Ha. Vay harekete bak sen.
Bu kadar ya.
Şimdi şunu yapıyoruz, bitti. Hiçbir türlü geçmez aşağı. İstediğin kadar at. Bulutun 100 katı içinden malzeme çıkıyor. Maşallah buluta bak ya. Böyle bir bulut yok ya. Stage 18.
Ben yapacağım. Hep sen yaptın.
Yap bakayım bebeğim. Evet. Orada bir tatravalli var. Tatravalli'nin bir kısmına düşüyor ve kafamıza cımbırlıp diye iniveriyor. Çiz kızım. Müthiş çizimlerim var. Yap tamam. Korkak çocuğumuz etrafa bakıyor. Acaba bugün benim başıma ne gelecek diyor. Hiçbir şey olmaz. Öyle korunaklı yaptın ki yani o çocuğa hiçbir şey olmaz kızım.
Çocuk oradan bile çıkamaz.
Havasızlıkla aha. Şimdi ha şuraya çizdirmiyor, anladım bak şimdi.
Şöyle yapalım. Ama çocuk öldü.
Gah diyor.
O zaman ne yapacağız? Şöyle. Şöyle. Aha işte bu. İyi gitti bak. Müthişti.
Aha. Niye? Ama değişikti müthiş.
Şimdi bak bazı yerleri artık çizdirmemeye başladı. Farkında mısın?
Aynı sarı top gibi.
Bitti. Aşağı gidemez. Bak buraya çizdirtmiyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey çizemeyiz oraya.
Ama kenarları aralarından çizebiliriz.
Aynen. Çiz bakayım araya nasıl çiziyormuşsun. İmkansız. Çocuğun kafası gitti. Çevir etrafından, kutunun üstüne at. Yoksa çocuğun kafası patlayacak. <laughs> Çocuk yok oldu resmen ha. Koy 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 koy. Evet, hayır. Kızım bak. Şunu yapmak zor olmamalıydı.
Öyle de kayacak.
<laughs> Hayır, kaymaz. Ayva yedik. Ben bu bölümü yapmak istemiyorum. Kurtarabilir misin çocuğu? Kurtarırsan bir şey yap.
Aa. Şuna şöyle yapacaktım.
Hiç tahmin etmediğim bir hareketle karşılaştım. <laughs> Sen de itiraf et bilerek ya. Oo! Oyun tehlikeli bir hal almaya başladı. <laughs> Hiç aklın çalışmıyor mu? Gitti mayının üstüne koşturdu ya. Aha. Aa, yol yapacaksın, o bize koşarken bombanın üstüne gidecek. Yanlış yaptım. <laughs> Bak keşke baştan bu olsaymış. Bu güzelmiş. Hüsroş olmaz kızım. Olmaz bebeğim. Oldu. Bak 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 şimdi sana göstereyim mi? İnşallah gene bu gelir.
Aa, uçuyor.
Bak şimdi bak. Gösteremedim ama özür dilerim. Şuradan şöyle çıkarsan. Sinir oldu, salladı, olmadı. Ya onun üstünde bombayı patlatacaktım ben. Yapamadım, bak şimdi göstereyim. Bak. Bak şimdi şuradan çizeceğim. Bak şimdi. Tamam. Aha. Hop, beyni paramparça oldu. <laughs> Arkadaşlar küçük çocuğu her türlü tehlikelerden koru oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben
Neyle kalalım?
sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.